Bugün sana koşmak istedim sevgili. Koşmak istedim. Ayaklarım güneşe takılıp düştüm. Ömrümün üzerine düştüm. Ay kavanozuna senin için ateş böcekleri toplamıştım. Dört bir yana savruldular sevgili. Dört bir yana savruldular. Senin için şiirleri yatırdım karlara. Karlar eridi çıkan yangınlarda. Şiirler eridi. Mutluluğa sığındığım gülüşlerin de yok artık. Beni ayakta tutan gözlerin avuçlarıma düşüyor. Gözlerin düşüyor. Ben üşüyorum sevgili. Rüyalarımı süsleyen fesleğenler çalınmış. Bir tek gözlerinle konuşabiliyorum. Onlar da buruşmuş. Mektupların kırışık harfleri gibi ütü tutmuyor. Gözlerimin buğusunda kalbim delik sevgili. Gözlerimden beyaz kelebekler uçuşur. Göğün mavisine yolladığım güvercinleri martılar dağın mabedine gizliyor. Oysa ki, oysa ki maviydik biz. Oysa ki maviydik biz. Ne senle yetiyor, ne de sensiz geçiyor zaman. Kumlara yazdığım sevdamı dalgaları alıp götürüyor. Sana söylemek istediğim her kelimeyi turnaların kanadına yazdım, sana yolladım. Sevgimi, özlemimi, hasretimi. Beyaz zambaklara takıldı kanatları. İklimler değişti durup dururken. Anladım ki gönül kumbaranda benim için hiç sevgi biriktirmemişsin. Bu neyin sadakası sevgili? Bu neyin sadakası? Göğün rengine çalan deniz. Beni bir tek sen anlıyorsun. Anlıyorsun değil mi?
Evet, dalgınım biraz. İnan kendime bile tahammülüm yok. Eskisi gibi çırpınmıyorum her şeye. Senden öğrendim. Dalgalarına hesap vermiyorum. Söyleyecek çok şey var aslında. Çok şey. Sevimsiz şeyleri bir kenara atıyorum artık. O yüzden kumların sıcaklığına inat. Seviyorum seni. Sen olmak öfkemi geri çekiyor. Eskisi kadar aldırmıyorum da. Duruldum. Biraz da yorgun. Özlemeyi rafa kaldırdım. Ağlamıyorum da. Rüzgara inat, yağmura eşlik ediyorum. O beni seviyor, ben onu. Ört beni, ört beni, sıkı sıkı ört. Ben de seni çok iyi anlıyorum. Ben de seni çok iyi anlıyorum. Sevmek kavuşmaya yetmiyor. Tıpkı senin kumlara kavuşamadığın gibi.